Bugün de kötü bir yönetim ama çok kötü bir yönetim vardı genel anlamda. Hele hele bu yönetimden sonra bence Zorbay Küçük federasyon başkanının bayağı zor duruma düşürecek kanısındayım maalesef.
Bir memorandum programından da merhaba. Bugün Süper Lig'in 27. haftasında oynanan Alanyaspor, Galatasaray ve Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü maçlarındaki hakem kararlarını değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Galatasaray maçıyla başlayalım. Alanya Galatasaray maçı. Hakem Yasin Kol 2022-2023 yılında 9 tane, 2023-24'te 2 tane Süper Lig maçı yönetti. Bu sene de 12. maçı. En son 2022'de büyük takım maçı yönetti. Hatta geçen seneki MHK tarafından kadro düşürüldü. Bu seneki MHK tarafından tekrar alındı. 2-3 haftada bir cezadaydı. 2-3 hafta sonra bu maça verildi. Aslında hangi verilere göre ve tas bu maça atladı biraz muallak ama son söyleyeceğim lafı iyi söyleyeyim. Bu maçın altından kalkmasını bildi. Evet, ufak tefek hataları vardı. Bunları da zaten kendi öz eleştirisiyle yapar. Biraz vücut dili, kart gösterme şekli, kart enflasyonu ama maçı skor veya sonucunu etkileyecek fahiş bir hatası yoktu. 41. dakikada çaldığı bir düdük var. Morata'nın eline çarpan. Bu pozisyonda belki de maçtaki en göze batan bir hakem hani hatası olarak düşünebileceğimiz karar. VAR'a bıraksaydı, şöyle ki pozisyonun sonuna kadar bekleyip ceza sahası içerisinde olan pozisyonda sonuçlandıktan sonra karar verseydi, VAR'a da bir şans tanısaydı daha iyi olurdu. Çünkü nihayetinde burada Morata'nın eline çarpıyor ve hani direkt golü atan Morata olmayacaktı. Eğer bir gol olsaydı arkadaşı tarafından atılmış olacaktı ve nizami olacaktı. Burada düdüğü biraz erken çaldı. 45+1'de Galatasaray bir penaltı bekledi. Bu pozisyonda da Aliti'nin koluyla top temas ediyor ve buluşuyor. Ama bunun nedeni Morata'nın arkadan yaptığı bir müdahale var Aliti'ye. Bu da onun dengesini bozuyor. O esnada dengesi bozulmuşken o kol ve top buluşuyor. Devam kararı doğru. Yani daha doğru bir karar şöyle diyeyim. Alanya lehine faul verilmesiydi. 72. dakikada Alanyasporlu futbolcuyla Yunus'un arasında bir mücadele. Penaltı beklentisi içerisindeydi Galatasaray. Fakat burada Alanyasporlu futbolcu topa net bir temas ediyor. Yani evet, Yunus'a da hafif bir teması var ama bu müdahale penaltıyı gerektirecek müdahale değil. Devam kararı doğruydu. Son olarak da Lima ile Barış arasındaki pozisyonda Lima bir sarı kart görüyor. Burada bariz gol şansı var mı yok mu? Bariz gol şansı kriterlerin oluşması yani bir durum değil. Mesafe, işte efendim söyleyeyim oyunun yönü, futbolcuların konumu, bu kriterlere baktığımızda bariz gol şansı değil, sarı kart doğru. Genel olarak Yasin Kol iyi bir maç yönetti. Sadece devre arasında hani bir kırmızı kartlar çıktı. O pozisyonda da aslında biraz daha Sahada kalıp futbolcular ve yöneticilerle tünele yönlenmese, onlarla aynı anda girişi yapmamış olsa onlar da o polemiklerde, o kaos da yaşanmayacaktı. Burada biraz daha sahada beklese, birkaç dakikada herkes gittikten sonra tünele doğru yönelse daha iyi olurdu. Bir de hani Yasin Kol'u tanıdığım için söylüyorum. Biraz asabi, yani böyle nasıl diyeyim, saman alevi gibidir. Bazı kart göstermelerinde o vücut dilini biraz daha kontrol altına alırsa bence daha iyi olur. Beşiktaş Gaziantep maçı, Zorbay Küçük. Şimdi bu maçta şöyle söyleyeyim. Bir penaltı verildi. Bir kırmızı kart verildi. Buna ek olarak çok net söylüyorum, 3 kırmızı bir penaltı daha verilmeliydi. Yani Zorbay Küçük maça hiç konsantre olamamış, motivasyon sıfır, tutarsız kararlar, teknik anlamda, disiplin cezaları anlamında maça çok net olarak kararlarıyla tesir etti maalesef. 29. dakikada Beşiktaş lehine verilen penaltıda pozisyonu Viana, Bruno Viana eliyle, yani son anda eliyle Silva'ya yaptığı müdahaleyle penaltıya neden oluyor. Ve burada Zorbay Küçük sarı kart gösteriyor. Fakat dikkat ederseniz topla oynama şansı ve niyeti varken Bruno'nun kayıyor. Kaydıktan sonra Silva geçiyor ve artık o tackle'ı yapıp kayıp bir daha o topa müdahale edecek duruma gelemiyor Bruno. Yani topla oynama şansı kalmıyor ortadan. Ortadan kalkıyor. Ortada kalmıyor yani. Ve toplu oynama şansı niyeti yokken ikinci bir aksiyon yapıyor eliyle. Aynı tutma çekme gibi ayağından tutarak penaltı yapıyor. Eğer ilk kaydında tackle'ı yaparken toplu oynama şansı varken penaltı yapmış olsaydı ayağıyla o zaman tamam sarıydı. Fakat o şansı kalmayınca eliyle yapıyor. Dolayısıyla bir tutma çekme gibi değerlendirme söz konusu eliyle yaptığı için. Burada hem penaltı hem de kırmızı kart olmalıydı. Bir diğer pozisyon 57. dakikada o günün Chamberlain'e yaptığı müdahale. Burada baktığımızda bir kontrolsüz bir hareket var. Hadi bunu atladın sebep olarak. Eğer Chamberlain kurtulsa 2 Antepli 3 tane Beşiktaşlı futbolcu var. Yani şuradaki bak sol taraftaki futbolcuya pası atsa kaleciyle karşı karşıya. Dolayısıyla hani kontrolsüz hareketi geçtim. Umut vadeden ataktan dolayı sarı kart göstermen lazım. Her iki sebep de sarı kart gösterme için çok net ve 29. dakikada 10 kişi kalacakken kalmadı. 57'de tekrar 10 kişi kalacakken ikinci sarı kart net o güne yine kalmadı. Net ikinci sarı kart o güne göstermedi. Diğer bir pozisyon 68 dakikada Sorescu ile Emirhan arasında yaşanan pozisyon. Burada münakaşa, iki futbolcunun birbirine horozlanması, hakem sarı kart gösteriyor ve sarı kart gösterdikten sonra arkasını dönüyor. Süreklilik halinde kararını apaçık, aleni bir şekilde Sorescu alkışlayarak protesto ediyor.
Ve arkasını döndüğü için göremiyor. Tamam, sen arkanı döndün. Dördüncü hakem Ozan Ergün. O kadar Süper Lig maçına çıkıyorsun. Patır patır. Yardımcı hakemler Kerem Ersoy. FIFA hakemisin. Yani sizin de mi gözünüzden kaçtı bu pozisyon? Net ikinci sarı kart protestodan. 29'da 10 kişi kalacaktı, kalmadı. 57'de 10 kişi kalacaktı, kalmadı. Dakika 68 10 kişi kalacaktı, yine kalmadı. Yani bunların zaten hepsi olsa daha farklı. Dakika 70. Top sağ tarafta yardımcı hakemin önünde oynanıyor. Sol tarafta ki bir bölgede ceza sahası içerisinde Bruno ile Immobile artık serbest mi, Grokamen mi güreş anlamadığım, bilmediğim bir spor eyleminde Bruno. Bak hani Fenerbahçe Milan'a bir penaltı yapıldı Rize maçında, Olovay'ını yaptı. Şimdi sağda top oynanıyor. Her ne kadar o bölgeye top düşmese de bu denli Bruno topa bakmıyor. Pozisyonun arkası dönük. Tutmuş Immobile'yi. Immobile kurtulmaya çalışıyor. Al aşağı yapıyor. Abi kimsede tık yok. Yani topun orada olmaz. O zaman top başka yerde, ben geleyim bir tane vurayım ceza sahası içerisinde. Yani top ne alakası? Şu futbolla alakalı bir şey değil kardeşim. İkisi de topa doğru bakar. Oraya doğru yönlenirken birbirlerini tutar eder. Bir aksiyon olur. Dersin ki yönlendikleri pozisyon topa doğru gidiyor. Bir tanesi Immobile kurtulmaya çalışıyor. Bruno'nun arkası dönük. Topla alakası yok. Pozisyonu görmüyor. Top nerede bilmiyor. Tek amacı Immobile'yi durdurmak ve nihayetinde de başarıyor. Net penaltı. Dakika 77. Bruno topa vurduktan sonra risk alıyor ve ondan sonraki hareket, Masuaku'ya yaptığı hareket aslında borderline yani. Sarı kartı vardı. Net bir sarı kart. Yani borderline dediğim ciddi faul oyun olarak da değerlendirebilir ama sarı kart tam oturdu ve çift sarı karttan atıldı. Bunu verdi. Yani majör anlamda baktın. Ha şu var. İlk sarı kartı vermeyip sonra yaptığı eylemlerle mesela Chamberlain, Arda gibi futbolcular da var. Sarı kart görüyor. İlk sarı kartlarını görse ikinci olacaktı. Onları geçtik. Ama net sarı kartları varken ikinci sarı kartlık hareketleri yapan oyunculara göstermemesi, penaltıyı atlaması, penaltıda bariz gol şansında kırmızıyı atlaması, bu kadar majör hatada bir maça tesir edilmemesi zaten mümkün olmazdı. Yani Zorbay Küçük'ün zaten hani maç yönetimine baktığımızda hiç böyle bir yataylık yoktur. Yani bir dalgalanma yoktur. Zorbay Küçük ya çok iyi yönetiyor ya çok kötü yönetiyor. Yani grafik bir tepeye bir aşağıya iniyor. Bugün de kötü bir yönetim ama çok kötü bir yönetim vardı genel anlamda ve şimdi tabii Sayın Başkan da yabancı hakem bir daha gelmeyecek dedi. Beşiktaş yabancı hakem istiyor. Bilmiyorum Galatasaray'da istiyor mu derbiye. Hele hele bu yönetimden sonra bence Zorbay Küçük Federasyon Başkanı'nın hani bu düşüncelerinde sonra böyle bir yönetimle bir de Beşiktaş maçında olması Beşiktaş'ın isteği varken bayağı zor duruma düşürecek kanısındayım maalesef. Hafta içi gündemde de farklı konuları, farklı olayları, söylemleri, yorumları tekrardan dile getiririz. Bugünlük bu kadar.
Hocam yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bir memorandumda sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.